Herkese merhabalar çocuklar. Suzan Bilen kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün sizinle güzel bir problem çözeceğiz. O zaman başlayalım. Şimdi problemimizi okuyalım. Cem kumbarasındaki elli bir liranın üçte birini harcamış. Cem kaç lira harcamıştır? Bundan dolayı ben elli biri üçe bölerim. üçte beş bir tane var. üç kere bir üç. elli birden üç çıktı. yirmi bir. Bir aşağı çünkü beşten üç çıktı iki. Şimdi üçer üçer saymada yirmi bir kaç olur? üç kere yedi, yedi, on dört, yirmi bir. üç kere yedi, yirmi bir. Şimdi çocuklar, ben buradan Cem'in kaç lirası kalmıştır? Bundan dolayı da ben elli birden on yediyi çıkartırım. elli birden on yediyi çıkartırım. on birden yedi çıkmaz. Elde var bir. Yani elde var dedim, özür dilerim. on birden yedi çıktı çocuklar. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Cevabımız dört. Daha bitmedi çocuklar. dördü yazdım. beş değil, burası dört. dörtten bir çıktı. üç. Cevabımız demek dört değilmiş, otuz dörtmüş. Hemen öbür problemimize geçelim çocuklar. Aşağıdaki cümleyi okuyalım. Doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazın. kırk beş şekerin dokuzda biri altı şekerdir. Hemen sayacağız çocuklar.